Konularla alakalı biz diyoruz ki vidanın hepsini bir tarafa bırakıp şu diyalog kapısını açalım. Barışçıl yol ve yöntemlerle sorunlarımızı görüşelim, konuşalım. Uluslararası hukuk çerçevesinde, adalet çerçevesinde bunları çözmeye çalışalım. Tarihten ders alın diyoruz. Tarihten ders alın. Tarihten ders alın, yeni maceralara girmeyin. Bazıları size bir şeyler söyleyebilir, kulağınıza bir şey söyleyebilirler. Fakat bunların geçerli olmadığını tarihte gördünüz. Aynı şeyi tekrarlatmayın. Ve bu konuda efendim akıllı olun diye efendim e, görüşmelerimizi, konuşmalarımızı sürdürüyoruz. Ha burada e, memnuniyet verici bir noktayı da söylemek lazım. Evet, özellikle son zamanlarda bazı siyasiler, bazı siyasiler, gerilim artıran belirli siyasiler var. Kendi şahsi hesapları için, kendi şahsi siyasi hesapları için, iç politika için bu kendi haklarının dahi efendim refahını, geleceğini efendim söyleyeyim tehlikeye atıyorlar. E, fakat diğer taraftan da yine e, bazı siyasi, az da olsa bazı siyasiler, bazı akademisyenler, bazı diplomatlar, bazı emekli e, askerler ve akıl sahibi, e, aklı selim sahibi efendim Yunanlılar, yani buradaki yanlışlığı görüyorlar ve bunu da yazılı ve sözlü olarak dile getirmeye başladılar. Ve biz bu manada, bu çerçevede gelişmelerin olmasını ve bir an önce barışçıl yol ve yöntemlerle, diyalogla sorunlarımızı çözmek için görüşmelere başlamamızın en uygun yol olacağını, en doğru yol olacağını efendim e, ifade ediyoruz. Fakat bu söylediklerimizin hiçbir şekilde zafiyet olarak algılanmamasını, diğer taraftan da hem kendimizin Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta hem de Kıbrıslı kardeşlerimizin haklarını, menfaatlerini korumakta, kollamakta azimliyiz, kararlıyız ve buna da çok şükür muktediriz.